Bakın devamlı bu ayet-i kerimeye vurgu yapıyorum. Ayet çok cali bir dikkattir. Ne buyruluyor bize ayet-i kerimede? Uymayınız ey kullarım şeytanın adımlarına. Bakın şu vurgu çok önemli. Adımına denmedi. Ne dendi? Adımlarına. Bu bize neyi gösteriyor? Şeytanın adımları var. Seni bir adımda peşine taktığı zaman da o o adımla kalmayacak. Başka bir adımı gerektirecek. O adımdan alacak seni bir başka adıma. Bir başka adım, bir, bir başka adım uçurumun kenarına götürüp oradan aşağıya atacak. Allah muhafaza, bazen bir bakacaksın ki ya ben neydim? Şeytana bir konuda uydum, getirdi imansızlıkla Allah muhafaza beni karşı karşıya bıraktı. Demin dedik ya. Şeytan bizi imansız bırakmak için ezelde söz vermiştir. Yemin etmiştir ve bu yemininde sadık olmuştur. Rabbimiz buyuruyor estağfirullah. Ve lekad saddaka aleyhim iblisu zannehu. İblis şeytan kullarım üzerinde zannını tasdik etti, doğru çıkarttı. Fetteba'uh, kullarım ona uydular. Ancak işte uymayanlar azlar. Ve kalilun min ibadiyeşşekur. Kullarım içerisinden şükredenler hakkıyla çok azdır. İbadet edenler. Onun dışında şeytan kullar üzerindeki zannını tasdik etti. Onun için ne olacak? Takva, takva arkadaşlar. Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah. Vel akibetu lil müttakin. Akibet, güzel son. Kim içindir? Müttakiler içindir. Takva sahipleri içindir. Rabbim hepimizi müttakilerden, takva sahiplerinden eylesin. Evet.